Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımda sizlere şu şekilde görmüş olduğunuz yeleğimle geldim. Şöyle yaka kısmından başlayan trabzanlarla yapılan bu şekilde tığ işi bir yelek arkadaşlar. Şu şekilde roba başlangıcını yaptım. Robamı bu şekilde bitirdim. Kollarımı şu şekilde ekledim ve alt kısmına modelimi kurdum arkadaşlar. Modelimi kurduktan sonra da bu modeli de sizlerle paylaşmak isterim arkadaşlar. Şöyle küçük küçük kalplerimiz var arkadaşlar bu şekilde. Dilerseniz kız, dilerseniz erkek bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Daha farklı renklerde ya da rengarenk de yapabilirsiniz arkadaşlar. Robamızın yapımını daha önceki videolarımda anlatmıştım arkadaşlar. Açıklamalar kısmına da robamızın yapım videosunun linkini bırakacağım arkadaşlar. Oradan robamızın nasıl yapıldığını bakabilirsiniz. Şöyle pembe ve bordo renk kullandım arkadaşlar. Siz dilediğiniz renklerde isterseniz rengarenk de yapabilirsiniz ya da şöyle iki renkte benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle modelin yapımı için şöyle elimde krem rengi ve şöyle de bir pembe ipim var. Krem ve pembe ile şöyle iki renk şeklinde anlatımını yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi iki renkte yapabilirsiniz. Dilerseniz de rengarenk de yapabilirsiniz. Şöyle alt zemin olarak ben krem rengiyle başlayacağım. Dediğim gibi bu şekilde mesela krem, beyaz ya da düz renkler böyle pembe, mavi, sarı, hangi renk yapmak istiyorsanız o şekilde yeleğinizi yapıyorsunuz ve ara kısımlarını dilediğiniz renklerde de kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle alt zemin olarak ben zincir çekerek başlayacağım. Şöyle dilerseniz bu şekilde zincirler üzerine de yapabilirsiniz arkadaşlar farklı modelde. Dilerseniz böyle atkı, bere, şapka ya da battaniye de yapabilirsiniz. Bu şekilde yapıp yelek şeklinde yapıp kol kısımlarını aynı modeli tekrardan devam ettirerek de hırka da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle zincirlerimi çektim ben. Şöyle 1 2 3 zincir atlıyorum ve şöyle dördüncü zincirime batarak trabzanlar yapıyorum. Buraya alt zemin oluşturuyorum arkadaşlar. Burada herhangi bir sayı bir şey vermiyorum. Yapacağınız boyut kadar zincir çekip üzerlerine trabzan yaparak da modelimizi başlangıcını yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle trabzanlarımı ben yapayım. Evet arkadaşlar, şu şekilde alt zemin olarak ben trabzanlarımı yaptım. Şimdi bir zeminde şöyle diğer bir rengimle Şöyle modelin kurulumunu yapacağız. Şöyle ipimizi buraya sabitliyoruz. Bir zincir çekerek ve bu trabzanımızın tepe kısmını batıp şu şekilde de bu ipimizi bağlıyoruz. Ve buraya bir, evet arkadaşlar şöyle yanlış yaptım. Şöyle bir zincir çekip ilk trabzanımızın tepe kısmına şu ipi de içeriye alalım. İlk trabzanımızın tepe kısmına batarak şöyle ikili bir trabzan yapıyoruz. Daha sonra bir iki zincir çekiyoruz. Bir trabzan atlayıp ikinci trabzana trabzan yapıyoruz. Yanındaki trabzana trabzan yapıyoruz. Bu şekilde yan yana iki tane trabzanımızı yaptık. Bir iki zincir çekiyoruz. Bir trabzan atlayıp diğer bir trabzana trabzan yapıyoruz. Yanındaki trabzana trabzan yapıyoruz. Yani bir zincir çekiyoruz. Bir trabzan atlıyoruz. Bir trabzan atlayıp iki trabzan yapıyoruz. Bakın bu şekilde. İki zincir çekip bir trabzan atlayıp iki trabzan yapıyoruz. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sıramızın sonuna kadar geldik. Şöyle iki tane zincir çekiyorum. Son olarak sonda şöyle bakın iki tane ilmeğim kaldı. Son ilmeğime batıp bu sıramı burada tamamlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da tamamladık. Burada renkli ipimizi kesiyoruz. Şöyle çıkartıyoruz. Bu şekilde sıramı tamamladım. Şimdi bir üst sıraya geçeceğim. Hemen şurada ipimi bırakmıştım. Hemen şu bıraktığım ipimi de şöyle hemen trabzan tepe kısmından çıkartıp buradan ilmeğimizi alıyoruz. Evet. Şimdi burada şurada boşluğumuz vardı arkadaşlar, bakın. Bir ilmek bırakmıştık. Hemen bırakmış olduğumuz ilmeğimizin içine giriyoruz. Şöyle biraz da uzatarak şöyle bir iki trabzan yapıyoruz. Aynı yere tekrar bir ikili trabzan daha yapıyoruz. Başlangıçta ve bitimde sonda bu şekilde iki tane batıyoruz arkadaşlar. Buradaki herhangi bir zincir çekmeden diğer bir araya girdik. Şöyle uzatarak bir trabzan yaptım. Şöyle 2 <clears throat> şöyle 3 3 tane trabzan yaptım. Araya herhangi bir zincir çekmeden şöyle iki trabzanımı atlayıp şu arada bırakmış olduğum trabzanlara giriyorum.
1, 2 ve 3. Ara kısımlara 3 tane trabzan yapıyoruz. Arada herhangi bir zincir çekmeden. Başlangıçta 2 tane yapıyoruz. Aralarda 3 tane trabzan yaparak sıramızın sonuna kadar giriyoruz. Herhangi arada zincir çekmiyoruz. Hemen şu ara kısımlara batıp <clears throat> 3 tane trabzan yapıyoruz. Trabzanlarımızı çok sıkı yapmıyoruz arkadaşlar. Şu aradaki boşlukların biraz şöyle rahat hareket etmesi gerekiyor. <clears throat> Buna dikkat ediyoruz. Hemen şöyle araya batıyorum. Şöyle kısma batıp burada 3 tane trabzan yapıyorum. Şöyle 2 ve 3. 3 tane trabzanımı yaptım. Hemen buradaki trabzanımı da hemen yapıyorum. Burayı yaparken şu ipi de içeri alayım. Şöyle. <clears throat> İpleri bu şekilde yok edebilirsiniz arkadaşlar. Sonradan uğraştırmaz sizi. Şöyle 2 ve 3. Şimdi bakın son bir boşluğum kaldı kenar kısmında. Başlangıçta 2 tane yapmıştım. Sonda da aynı şekilde 2 tane yapıyoruz. 1 ve 2. Şuradaki ilmeğimi tepe kısmına batıp sık iğne yapıyorum. Bakın arkadaşlar şu şekilde. Şöyle bakın. <clears throat> Şöyle kalplerimiz oluştu arkadaşlar. Kalplerimiz şöyle baş aşağı durduğu zaman kalp şeklinde duruyor arkadaşlar. Şöyle dik olduğu zaman ters kalp oluyor. <clears throat> Şimdi burada bir zincir çekip döndüm. Bakın burada 2, 3, 3, sonda da 2 battık. Şu şekilde batmış olduğumuz bu trabzan tepelerine sık iğneler yapıyoruz. Her bir trabzanın tepe kısmına tığımızın üzerine ip almadan sık iğneler yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar atkı, hırka, yelek, etol şal, battaniye, patiklerde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde tığ işi patiklerinizde. Bu şekilde uzun yaparak bandanalar da yapabilirsiniz. Biraz da hayal gücünüze kalmış arkadaşlar. Hani farklı renklerde farklı desenleri değişik yerlerde kullanabilirsiniz. Bakın bütün trabzanların tepe kısımlarına sık iğnelerimi yaptım. Evet. Şimdi bir üst sıramızda yine renkli ipimizi alıyoruz.
Yine aynı işlemi devam edeceğiz renk diktiğimiz ipimizdeki işlemle. Şöyle ipimi sabitledim. Hemen şöyle çeviriyorum. Evet, ilk ilmeğimize sık iğnemizi yapıyoruz. Daha sonraki ilmeklerimize şöyle trabzan yapıyoruz. Yanındakine trabzan yapıyoruz. 1 2 zincir çekiyoruz. Bir atlayıp diğerine trabzan yapıyoruz bu şekilde. Şöyle 2 trabzan, 2 zincir, bir ilmek atlayıp diğer bir ilmeğe. İkinci yaptığımız modeller arkadaşlar, şu ikinci trabzanımız tam şu kalp yapmış olduğumuz modelin tam orta kısmına denk geliyor arkadaşlar. Oradan da ayarlamayı yapabilirsiniz. En azından modeliniz herhangi bir kayma yapmasın bu şekilde. 1 2 zincir çekiyorum. Bir ilmek atlayıp diğer bir ilmeğe bitiyorum. Yan yana iki tane trabzan, 2 zincir, bir ilmek atlayıp diğer bir ilmeğe trabzan, 2 trabzan, 2 zincir, bir ilmek atlayıp 2 tane trabzan. Şimdi bakın burada sık iğne yapmış. Bakın bir ilmeğimiz var. Yapmış olduğum bu sık iğnemizin içine şöyle batarak buradan da bir ilmek çıkartıyoruz. <clears throat> Şimdi bir zincir çekip ilmeğimi buradan, pardon, ipimi buradan kesiyorum. Bakın bu şekilde. Bir sıramızda da aynı işlemi yapacağız. Tekrardan yapmış olduğumuz işlemi bakın. Şuraya herhangi bir yere sabitliyorum. Şöyle bakın burada iki tane ilmek yapmıştık. Aynı işlemi burada uygulayacağız. Evet arkadaşlar, şöyle. Şurada bakın boşluğumuz vardı. Hemen o boşluğa batıyoruz. Şöyle 1 2 3 tane trabzan yaptık. Herhangi bir zincir çekmeden diğer bir boşluğa batıyoruz. 1 2 Şöyle 3 tane trabzan yaptım. Diğer bir boşluğa batıyorum. Her bir boşluğa 3 tane trabzan yapıyoruz. Modelimiz 3 sıradan oluşuyor arkadaşlar. Trabzan, renkli olan modelimizin renkli olan kısmı ve sık iğnelerden oluşuyor arkadaşlar. Şöyle ipimi de çekeyim. Şöyle 2, 3. Şöyle 3 tane trabzanımı yaptım. Herhangi bir zincir çekmeden son kenar kısmındaki trabzanımı yapıyorum ve kenar kısmını sık iğne yapıp sabitliyorum. Şöyle bir zincir çektim ve modelim bu şekilde, bakın şöyle. Modelimiz bu şekilde oluştu arkadaşlar. Şöyle yine bir zincir çekip her bir trabzan tepe kısmına sık iğneler yaparak da bu sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Umarım bu şekilde modelimiz anlaşılmıştır arkadaşlar. Bu şekilde videomu ileri geri kaydırarak da alt sıradaki şu modelimizi ve buradaki modelimize bakarak devam ettirebilirsiniz arkadaşlar modelimizi. Evet. Bu şekilde sık iğneler yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Şu şekilde de bakın. Daha zaten yeni başladım ben. Şöyle bakın, ters görünüyor. Buradan da düz. Zaten yeleğimiz bu şekilde duruyor. Ve bu şekilde de şöyle yeleğimiz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir sizler de. Ben beğendim gerçekten de. Bu şekilde farklı değişik renklerde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.